Arkadaşlar, Şadiye'nin İğneyle Tığ Modeli YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şadiye. Ben bu modeli çıkardım. Sürpriz modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Beyaz bir tülbente bunları yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, bana destek için YouTube kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bana destek olursunuz, bana yorum yaparsınız. Ben de şahane şeyler ortaya çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videomun finalini boncuk dizmesiyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. Şu an ben bunu yapacağım arkadaşlar. Bunu buradan arkadaşlar önce boncuk buradan taktım. Buraya kadar bunun videosu var. Bunun videosu yok. Ben buraya kadar boncuk takacağım arkadaşlar. Bunu şimdi gösterimine geçiyorum. Önce bir düğüm attım. Bunun ilk fırfırına düğüm attım. Şimdi buradan ikinci fırfırına bir düğüm atacağım arkadaşlar. Uzun bir tane ip bırakmıştım arkadaşlar. O ipimi ikili ip olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, bunu ikili ip yaptım ve döndürüyorum arkadaşlar. Bu yaptığım ikili ipin üstüne 3 tane fırfır yapacağım arkadaşlar. 3 tane fırfır yapıyorum. Evet arkadaşlar, 2 3 tane zürafa yapıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. 2 tane yaptım. Üçüncü zürafamı da yapıyorum. Evet, şu an bir tane boncuk alacağım arkadaşlar. Bir tane boncuk alacağım. Aynı ötekini yaptığı gibi. Bunu da böyle bir boncuk taka taka yukarı çıkıyorum ki böyle bir sıramda boncuk gitsin arkadaşlar. İpim uzun arkadaşlar, kusura bakmayın. Parça giriyor, ben sevmiyorum. Evet arkadaşlar, buraya boncuk aldım ve ikinci fırfırımı atıyorum. İkinci fırfırını attım. Evet arkadaşlar, sonra fırfırın üstüne bir tane zürafa yapıyorum ki benim her bir fırfırın üstüne yaptığım zürafa çoğalıyor arkadaşlar. Öyle 25 olana kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunların üstünü yapıyoruz. Şimdi üçünü de işleyeceğiz. Bir tane işledik. Evet arkadaşlar, üçünü de işleyelim. Şimdi en sonuna gidelim. Ve gene bir tane boncuk alacağız arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Ve bu tarafı da arkadaşlar ikinci fırfırına atacağım. Aynı bunu da böyle ikinci fırfırına atıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da ikinci fırfırına attım. Evet, şimdi boncuğumu iğnenin arkasına alarak onun üstüne bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ve şu an gene aynı devam ediyorum.
Bunu arkadaşlar buraya boncuk sıra taktım. Sonra böyle devam ettim. Ben buraya takmadım. Böyle aynı böyle oldu. Çünkü böyle buraya da taksam iki sıra görünür. Güzel durmaz. Onun için arkadaşlar ben buna bu en son arada yaptım. Ters dağına bu kayaya yaptım bunu. Şimdi gene devam ediyorum arkadaşlar. Ve bunu gideceğim her seferinde bir tane boncuk alıyorum arkadaşlar. Ve her seferinde bir tane zürafa çoğalıyor. Evet, şu an bu boncuğun üstündeki zürafayı da işliyorum arkadaşlar. Onu işledikten sonra bir boncuk daha alıyorum. Ve dağımdaki fırfıra atacağım. Evet, bu dağdaki fırfıra atıyorum. Evet arkadaşlar, gene devam ediyoruz. Ve aynı şekil gene gidiyorum. Bu başa gelene kadar arkadaşlar. Başa gelene kadar aynı devam ediyor. Ben bunu 25 tane indirdim dağını. Dağını 25 tane indirdim. Bu ortası da, bu dikdörtgen yaptım bir dağın. Ortası da aynı 25 oldu. Bu da 25 olunca bitecek arkadaşlar. Bu böyle bir modeldir. Hepsi eşit olsun ki böyle güzel görünsün diye. Eşit olmasa aynı olmaz arkadaşlar. Onun için eşit olmasına dikkat edin yaptığınızda. Ve bu modelde ben zürafalarımı küçük küçük atıyorum. Çünkü boncuk da dizeceğim, o zaman belli olur arkadaşlar. Daha güzel duruyor. Evet arkadaşlar, gene boncuk alacağım. Boncuğumu aldım. Evet arkadaşlar, şimdi gene işleyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle gideceğim. Her seferinde boncuk yapıyorum arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar şu an. Şimdi gene bu tarafa geldim. Boncuğun üstünü de işliyorum arkadaşlar. Şu an bu taraf 3, bu taraf 3 boncuk yaptım. Şu an 7 tane zürafa olmuş arkadaşlar. Şu an 7 tane zürafa oldu. 25 tane zürafa olduğunda benim modelimin finalini yapacağım. Bu boncuklarını yapacağım, sonra bitireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi gene dönüyorum ve devam ediyorum. Hepsi aynı işleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene bu sona geldim. Ve boncuğumu takacağım. Bir boncuk alıyorum. Ve buraya attım. Buraya attım arkadaşlar. Evet ve dönüyorum. Boncuğumu da iğnenin arkasına alarak boncuğun üstüne bir tane zürafa yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğim. Birkaç tane sıra yapalım, geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptım. Şimdi gene biraz yapalım. Şu an buraya 5 tane boncuk atmışım. Buraya da 6 tane boncuk atmışım. Toplam 12. Şu an 13 tane zürafa oldu arkadaşlar. 13 tane zürafa yapıyoruz. Buraya da attım boncuk. Ve dönüyorum arkadaşlar. Gene boncuğumun üstüne işliyorum. Boncuğumu iğnemin arkasına alıyorum arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Gene böyle aynı şekilde işleyeceğiz. Bu büyüyene kadar arkadaşlar bunun gibi yapacağız. Böyle işliyorum. Yavaş yavaş büyümeye başladı.
Evet arkadaşlar, bu tarafa da geldim. Şimdi yine buraya bir boncuk atacağım. En son boncuğun üstüne işleyeyim. Ve bir tane boncuk alıyorum. Ve döndüm arkadaşlar. Şimdi bunu fırfır attım. Şu an bu tarafta 4 tane fırfır kaldı arkadaşlar. Yani 4 sefer bu tarafa gelip geri döneceğim. Bu tarafta da 5 tane kalmış arkadaşlar. Evet, gene bunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, birkaç tane sıra daha işleyelim. Geri döneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yaptık. Evet, bu kadar yaptım arkadaşlar. Şu an 2, 5 tam 20 tane oldu arkadaşlar. Daha 5 sıra gidip geleceğim. Öylece 25 olacak arkadaşlar. Şu an 20 tane oldu. Ve gene devam ediyorum. Boncuğumun üstünü işliyorum ve gene gideceğiz arkadaşlar. Biraz işleyeyim. Evet arkadaşlar, böyle 1, 2, 3, 4, bu 5. gülümüzdür. Yapıyoruz. Tam yazmanın ortasına geldi. 5 tane gül daha yazmamız bitiyor. Bizim tülbentimiz 1 metre arkadaşlar kestim. Uzunluğu da 1 metre kesmedim. 75 santim kestim. Ben fazla böyle uzun sevmiyorum. Sadece oya yaptığım taraf 1 metre. Oya yapmayacağım taraf 75 santim. Öyle kestim ben. Normal yazmaydı ama ben ölçümünü kestim, öyle yaptım. Bu büyük örnekle çok büyük olsa güzel durmaz. Hem de rahat takılmaz arkadaşlar. Onun için böyle büyük bir örnekle ben boyutunu o kadar kesiyorum. Evet, gene geliyoruz sonuna doğru. Evet, şu an buraya geliyorum. En son boncuğun üstü kaldı. Bunu da işleyeceğim. Ve şu an 21 tane kaldı arkadaşlar. 21 tane zürafa oldu. Burada da 2 tane kaldı. Burada da 2 tane. Tam 21 tane oldu arkadaşlar. Gene burayı işleyeyim.
Ve bu tarafta görüşürüz arkadaşlar. Siz de işlemi beraber işleyelim arkadaşlar. Bu tarafa gelene kadar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi gene bu tarafa geldim. En sonunda işleyeyim. Şu an arkadaşlar 22 tane kaldı. Son boncuğumu da alayım. Burada bir tane kaldı arkadaşlar, bir fırfır. Demek oluyor ki bir kere daha geleceğim, daha gelmeyeceğim. O tarafa. Evet, şimdi gene öteki tarafa gidiyorum arkadaşlar. Aynen öteki tarafa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şahane bir model. Evet, başta görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu başa da gene geldim. Şimdi burada da iki tane kalmış. Buraya attım. Ve boncuğumu gene alıyorum arkadaşlar. Ve buraya attım. Ve ipimi keseceğim arkadaşlar. Öteki tarafa yetişmeyecek, parça girmesin diye ipimi şimdi bu başta burada keseceğim. İpimi atakayım, geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi ekleme yapıyoruz ama başta yaptık arkadaşlar. Parça görünmesin diye. Evet, bunu buraya attım. Ve dönüyorum arkadaşlar, tersinden taktım arkadaşlar, ip buraya gelsin diye. Ve bu ipleri ortaya alacağım. İpler böyle görünmeyecek arkadaşlar. İpler köşede dikişlerin arasına girdi. Ve şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Ben bu başa gelip gene bu başa geldiğimde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya geldim. Burada fırfır kalmadı arkadaşlar. Burada fırfır kalmadı. Şimdi burada bir tane kalmış. Ben bunu da işleyeceğim arkadaşlar. Evet, o fırfırı da işleyeyim. Ben boncuğun üstüne gene yapalım. Çünkü 25 tane olması gerekiyor. Eğer 25 tane olmazsa arkadaşlar üstündeki şeyler de az kalıyor. Şimdi bunu da yaptım. En son fırfıra boncuğumu atıyorum. En son fırfıra boncuğumu attım. Ve geri dönüyorum arkadaşlar. Gene buraya geleceğim. Buradan güllerime başlayacağım arkadaşlar. Gene oraya geleceğim. Şu an hiçbir fırfır kalmadı. Hepsini işte daha boncuk da bu araya takmıyor. Boncukları arkadaşlar böyle taktım. Böyle gitsin diye. Böyle iki sıra üst üste binmesin. Şu an son sıramı bu tarafa geleceğim.
Son sıramı geleyim ve oradan uçlarına boncuk takıp bitireceğim. O taraf, bu tarafa geleyim arkadaşlar. Öteki tarafta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da sonuna doğru. Zaten fırfırlarımız bitmişti. Bu başa geliyorum. En son boncuğumu işleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da işliyorum. Evet arkadaşlar, bunları şimdi bitirdim. Şu an benim gülüm bitti. Bu şeye 3 tane zürafa yapacağım. 1 2 3. 3 tane zürafa yaptım ve şimdi zürafalara dönüyorum arkadaşlar. Üçünü işleyeceğim. 1 2 3. Bunu da işledim arkadaşlar. Şimdi yine geri dönüyorum. Bunu da işledim. Bir en son bunu atıyorum arkadaşlar. Ve gene bunun arkasına atıyorum arkadaşlar. Böyle arkasına attım. Deve dişi gibi oldu. Ve 3 tane boncuk alıyorum. 3 tane boncuk aldım da arkadaşlar zürafaya atmıyorum. Bunun dibine başladığım yere, geri döndüğüm yere 3 tane boncuğumu attım. Gene yapıyorum arkadaşlar. 8 tane yapacağım. Böyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane böyle yapıyorum. Gene şimdi bir tane yapmışım. 2, 3. Gene geri döneceğim. 1 2 3. Gene öteki tarafa dönüyorum. 1. Şu an bunu en son başına bir tane attım. Ve geri arkasına atıyorum arkadaşlar. Bunu böyle küçük bir kaya yapıyorum. Ve 3 tane boncuk aldım. 3 tane boncuk aldım da arkadaşlar gene aynı dibine. Fırfıra takmıyor, zürafaya takmıyorum arkadaşlar. Bunun dibine takıyorum. Evet, şu an bunu böyle yaptım. Gene iki tane oldu arkadaşlar. 1 2 ve 3.
Gene böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkasına dönüyorum. 1, 2 ve 3. Öteki tarafa dönüyorum. En son bir tane kalıyor. Bunu işledikten sonra bunun tepesine gene atıyorum. Bunun tepesinde attığımda arkadaşlar 3 tane boncuk alıyorum. 3 tane boncuk alıyorum ve dibine atıyorum. Şu an 3 tane yaptık arkadaşlar. Böyle 3 tane yaptık. Gene aynı şekilde bir tane daha yapayım arkadaşlar ve arada bir tane yapıp bitireceğiz. 1 1 2 3 tane arkadaşlar. 3 ve arkasına atıyorum. 2 ve 3. Gene bunun tepesine atıyorum. Ve buraya atıyorum. En son bir tane zürafa tepesinde kalıyor. O zürafanın da ortasına ipimi atıyorum. Ve 3 tane boncuğumu alıyorum. Hemen dibine atıyorum. Evet arkadaşlar, boncuğumu atayım. Evet, gene aynı arkadaşlar. Bunu yapayım ve gülü bitirene kadar 1 2 3. Gene işleyeceğim arkadaşlar arkasına doğru. 1 2 ve 3. Dönüyorum geri. Bu şu an 2 tane kalmış. 1. Bunu işledim. Ve bunu attıktan sonra arkadaşlar tepesinde bir zürafa ve zürafanın ortasına atıyorum. Ve bir tane, 3 tane boncuk alacağım. Ve hemen dibine atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu 3 tane kaldı. 5 tane yapmışım, 3 tane kaldı. O üçünü de işleyeyim, geri döneceğim arkadaşlar. İşlemi hepsi aynı. Arkadaşlar bitirdik gülümüzü. Böyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hep 8 tane giriyor bunlar arkadaşlar. Böyle bir model çıktı. Bunun boncuk dizmesiyle karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu modelimizin finali yapacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.